Ah, on iki sene oldu. Mezun oluyoruz, son akşamımız. Ve dört yakın arkadaş bu, bu geceyi kutlamak için, erkenden başlamak için bu otel odasını kiraladık. Kardeşim dediğim adamlarsınız yani, ben sizi böyle kaybedemem. Bir akşamda bitmez yani.
Bir akşam da bitmez ama çok iyi bir akşam olur yani.
Ya tabii ki de. Tabii ki de.
Çok çok iyi bir akşam olur.
Tabii ki de. Ne giyeceklerimiz hazır mı?
Oğlum ya.
<laughs> Öldüreceksin beni.
Yeter bu.
İyidir ya. Ben seviyorum. Güzel olur. Ha, hazırız ya. Mezun olacağız.